Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun oynuyoruz.
Ya ben siz ne? Hani ben sizde.
Bir tane kardeşim, benim bir tane kardeşim var. O da var.
Hangi karakter seçtin?
Böyle korkunç bir tane karakter.
Işınlanan değil, değil mi?
Evet. Şimdi ışınlananı göstermemi istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Işınlananı göster. Hem de bugün hiçbir şeyden korkmuyor.
Böyle.
O ışınlanan hiçbir şeyden korkmuyormuş. Ama onun bugünü size söylememiz için abiminle benim kanalıma abone olmanız lazım.
How unfortunate. Uh-oh, how unfortunate.
Geldi demek.
Bu dedik. Şarjımız bitti.
Yok.
Arkadaşlar, şarjımız bitti.
Karga geldi. Karga geldi.
Şarjımız bitti bir de. Bu sesler nereden geliyor arkadaşlar? Bir şey de olmadı arkadaşlar.
Evet. Galiba sen nasıl mutlusun?
Ne bileyim, şarjım bitti.
Nasıl?
Tabletin şarjı bitti.
Nasıl?
Evet.
Tamam, yapma. Dur çözeyim.
Arkadaşlar, 2 saat çıkamadık ya. Bu arada Yiğit Fırat Ataç kanalına abone olmayı unutmayın. Kanal ismi YFA12. Onun kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Benimkinin de ve kardeşiminkinin de abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi böyle mod yükledik biz.
Bak, şerefsizi göndereceğim. Ver, bırak. Bırak sen şerefsizi göndereyim.
Biliyor.
Ne zaman?
Arkadaşlar, bir çıkayım. Bir dakika bekleyin. Sonra yeniden giriyoruz.
Oyunun ismi ne?
Oyunun ismi Ultimate Custom. Dedik arkadaşlar, bir şey olmadı.
O yüzden karakter seçmemiz lazım.
Ben bunu seçtim. Çok korkunç. <clears throat> Şimdi gözüm kap. Arkadaşlar, bu ışınlanıyor.
Ve hiçbir şeyden korkmuyor.
Evet. Maskeyi taksanız, ışığı yaksanız bir şey yapıyor. Bir şey yapıyor. Neden korkuyor biliyor musunuz? İşte bu. Göstereceğim.
Ama abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi ışınlanıyor ya arkadaş. Maskeden korkma. Şimdi arkadaşlar ona bakmayacaksınız. Bakın o ışınlandığında ona bakmayacaksınız.
Nerede?
Yan tarafa baktığında diğer tarafa bakacaksınız. Şu an yok. Arkadaşlar. Bakın. Bak şu an bize baktı. Ona bakmayacağız. Eğer ona bakarsanız o sizi öldürür. Bak tehlike. Ona bakmayın arkadaşlar. Bakın. Bakmayınca bir şey yapmıyor. Gördüğünüz gibi. Bakın.
Şarjımız da azalıyor.
Evet. Hadi günümüz bitsin. 12. gündeyiz. Bak ses yapma bak. Arkadaşlar günümüz bitti.
Yakalandık.
Yakalanmadık.
Ay jumpscare yedik abi.
Yok.
Şarjımız bitti.
Evet ben şu an fareyi bu tarafta.
Arkadaşlar jumpscare yedik. Jumpscare.
Bütün YouTuber'lar bunu görsün, öğrensin. Ona bakmayınca sizi yakalayamaz. Hadi ya. Fareyi de yana koydum da.
Jumpscare, jumpscare.
İşte yine olmadı bir şey. Yeniden çıkıp deniyoruz. Böyle.
Arkadaşlar bu oyun tam bir mum. Oyun bitti.
Evet ya. Bu yani ona bakmayınca.
Oluyor.
Evet. Buna da bakarsınız. Size öyle.
Hayır, bu ışınlanamıyor ama bu maskenin altında yakalayabiliyor.
Bakınız. Evet.
Işıktan da korkmuyor.
Bu ışıktan korkuyor arkadaşlar. Şimdi.
Işıktan korkmuyor. Işığı gösteriyor.
Bunu koymak istemiyorum da. Dur.
Hangi şey?
Power. Değil. Ok. Prime. Bu kadarını oynayamam.
Freddy'de 20 tane.
Böyle. Neyse biz bunu azaltalım. Kendimiz seçeriz.
20 tane olan var. Onu tekleyebilirsin.
Evet. 20 tane. Onları tekliyoruz. Bundan da 20 tane.
Ve bastırarak götürebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi benim bu oyunu bizim arkadaş buldu.
Hadi Yiğit Fırat Ataç.
Evet. Şimdi Uzanalım.
Ben seçeyim. Seçeyim.
Şimdi Ayaz seç.
Dur ama benim uzanım.
Freddy korkunç olanlardan. Onu seçti Ayaz. Ben de bir tane bulacağım. Bir daha seç.
Hayır. Başla.
Tamam. Sen bilirsin.
Telefonu seçmedik.
Başka.
Bak.
Dur dur, ofisimizi seçelim, ofis. Ya da ofisi seç. Seçemiyoruz ya.
Neyse.
Aa. Kapıları kapatalım.
O kuş geldiğinde de ona tıkla. Tamam. Ya maske takma. İyice korkak çıktı.
Korkak değil, bak bak. Şuna dokununca ışınlanıyor gördüğünüz gibi. Kameralara bak. Bir şey yok.
Şarjımız çok hızlı azalıyor.
Evet arkadaşlar.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I know how much you like to fight. The new to
Gel kapıyı da kapat.
Arkadaşlar bu ancak ışıktan korkar. Sesi kız.
Aç da bu şimdi.
Arkadaşlar yeniden gelmemiz lazım bu. Bizi delirtecek. Bir tek bu olsun, ben bunun yüzünü merak ettim. Başladık arkadaşlar. Evet.
Şunu da açalım. Şuradan gelebilir arkadaşlar. Ne oldu?
Yar, me bird likes you, so I'll do ye a favor.
Ah be, gitmedi. Ayaz'ın ikisi geldi.
Yani.
Her şey kağıttan.
He ya.
Ayaz bir şey kalmamış.
He promised them to never leave them.
Ama bunun bacakları ve kolları nerede?
Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.